A sesi okuma çalışması. Şimdi verilen cümleleri birlikte okuyalım. Birlikte tekrar edelim. E, la, ela, la, le, al. Ela, lale, al. Ela, lale, elle. Ela, lale, elle. Al, ela, al. Al, ela, al. Ela, lale, el, ele. Ela, la, le, el, ele. Şimdi birlikte tekrar okuyalım baştan sona. Ela, lale, al. Ela, lale, elle. Al, ela, al. Ela, lale, el, ele.